Antik Kenti'nde kazı çalışmaları başladı. Peki bu antik kentin önemi nedir? Hangi e, objelere rastlandı bu kazı çalışmalarında? Bu konuyu konuşacağız. Yanımızda yayın konuğumuz var. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hasan Peker. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim bu e, Karkamış Antik Kenti'nin önemi nedir? Kısacık bahseder misiniz?
E, Karkamış Antik Kenti aslında Anadolu'nun ilk imparatorluğunun, e, Hititlerin e, bir eyalet merkezinin başkenti burası. Yani e, Anadolu ve e, eski Yakın Doğu tarihinin e, bin, bin yıllık bir kısmını e, bize e, aktarabilecek bir merkez.
Aynı zamanda Cumhuriyet tarihi açısından da çok önemli bir nokta burası değil mi? Birazcık da ondan bahseder misiniz?
Evet, Cumhuriyet, e, çünkü Kurtuluş Savaşı'nın arkeolojik kalıntılarını da aynı zamanda görebileceğiniz bir merkez burası. bin dokuz yüz yirmide Kuvayi Milliye ordumuzun buraya gelip Fransızlarla çatıştığı döneme ait kalıntılar. İç kenti çevreleyen toprak surların batı tarafı, kuzeybatı tarafındaki üzerinde Fransız birliklerine ait mitralyöz yuvaları, Fransız askerlerin garnizonuna ait olan binanın kalıntıları ve tabii ki o savaşın kalıntılarını da burada ulaşabiliyoruz.
Peki bu kazı çalışmaları neden başladı tekrar? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Burada çok kısa bir süre ancak çalışma yapılabildi. bin dokuz yüz on bir, on dört ve bin dokuz yüz yirmi yılında eski dönem kazılarından çıkarılan eserler zaten bugün Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin en önemli salonlarından birinde şu an sergileniyor. Daha sonrasında bir çalışma yapılamadı burada. Yani buranın bahsettiğim gibi baktığınız zaman Hitit tarihi, Hitit İmparatorluğu tarihi açısından büyük bir dönemini aydınlatacak, aydınlatacak olmasının yanı sıra Hitit öncesi ve sonrası dönemler içinde çok önemli bir merkez olduğu için eski Yakın Doğu arkeolojisinin birçok verisine burada ulaşabileceğimiz için burada bilimsel çalışmaların yapılması zaten çok şart, elzemdi.
Peki efendim hangi ürünlere rastlandı ya da objelere rastlandı bu alanda?
Şimdi milattan önce birinci bin yıla ait geç Hititler olarak tanımladığımız döneme ait olan kabartmalı ortostatlar tabii ki ele geçti. Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndekilere benzer ancak sanatsal olarak onlardan daha rafine eserlere ulaştık. Ama bunlar arasında son üç yıldır yaptığımız çalışmalarda ulaştığımız en önemli bulgu İmparatorluk dönemi Hititlerine ait idari ve ticari belgelerin olduğu olarak nitelediğimiz kil parçaları üzerindeki mühür baskıları, yani dönemin Hitit insanları ya da Hitit İmparatorluğu'nu yaşayan, idare eden insanların kalıntılarına ulaştık.
Peki çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Burası tarihi bir mekan dedik ve bir kısmı Suriye topraklarında kalıyor buranın. elli beş hektarlık bölümü Türkiye sınırlarında kalırken otuz beş hektarlık bölümü Suriye sınırlarında yer alıyor ve iki bin on bir yılında buradaki mayınlar temizlendi ve kazı çalışmaları da aralıklarla burada devam ediyor. Son kazı çalışmaları da geçtiğimiz günlerde başladığını söyleyelim ve buradaki kazı çalışmaları tamamlandıktan sonra turizme kazandırılacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.